Evet, iyiyiz. Uğurcan, çok iyi bir performans senin adına maç içinde. İlk yarı çıkardığın pozisyonlar, ikinci yarı bir penaltı çıkardın. Önce maçı nasıl değerlendiriyorsun, sonra sakatlığını sorayım.
Ya aslında maça çok iyi başladık. Bütün istediğimiz her şeyi sahada uyguladık. Ne çalıştıysak hafta içi eee, onları sahada gösterdik. Aslında bizim için çok iyi başlamıştı ilk kırk beş dakika. Çok da iyi geçmişti. Eee, fırsatlar yakaladık. Golü, golü bulup rahatlayabilirdik. Eee, ikinci yarının başında oyun dengelendi aslında. Onlar da pozisyon buldu. Eee, biz de oyuna ortak olmaya çalıştık. E, mağlup olduğumuz için üzgünüz gerçekten. Çünkü mağlup olmayı hak etmedik aslında bugün ilk kırk beş dakikadaki oyunla özellikle. E, kafamızı kaldırıp devam edeceğiz.
Uğurcan, e, sakatlığını da sormak istiyoruz. Çünkü devam edemedin, bir yerde kaldın ama devam edemedin. Sakatlığınla ilgili son durum nedir? Neler söylemek istersin?
Sakatlığı kontrollerden sonra belli olacak. E, sol elemde biraz ağrı oldu. E, oyundan çıkmak zorunda kaldım. Aslında takım arkadaşlarımı yalnız, yalnız bırakmak istemezdim ama çok ağrım olduğu için çıktım. E, kontrollerden sonra belli olacak.
Şampiyonlar Ligi'nde iki maç daha var. Üç maç kazandı Galatasaray, üç maç kaybetti. Bundan sonrası için neler söyleyeceksin?
Aslında dediğim gibi bugün oyun tamamen bizim kontrolümüz altındaydı. İlk kırk beş dakikada golleri bulup rahatlayabilirdik. Bu maç bizim için çok kolay olabilirdi aslında. Ya, mağlup olduk. İç sahada Atletico Madrid'le oynayacağız. İç sahada oynadığımız, e, kimle oynarsak oynayalım. Ee, e, galip gelmek istiyoruz. Taraftarımızın önünde galip gelmek istiyoruz. Çünkü Liverpool'u iç sahada yenmiştik. Yine taraftarımızın desteğiyle de Atletico Madrid maçında inşallah, e, galip gelmek istiyoruz.
Soru sorabilir miyim bir tane? Buyurun. Son şunu sormak istiyorum. Ee, Galatasaray son dört maçında ilk ikinci yarılarda bir gol attı, beş gol yedi. Bunda sakatlıkların etkisinin olduğunu düşünüyor musun? Ya da bu tabloyu neden yaşıyor Galatasaray sence?
Ya aslında üst üste maçlar oynadık. Ee, çok sakatımız oldu. Dar rotasyonda, e, çok yedek kulübesinde aslında oyuncu yoktu. Ve aynı oyunculara çok üst üste yük, yükler bindi. doksan dakika çok uzun süreler, çok, e, zor maçlarda oynadık aslında. Onun biraz etkisi tabii ki var. E, sakatlıklar işimizi zorlaştırdı. E, ama de, dediğim gibi kafamızı kaldıracağız, devam edeceğiz. E, iki maç kaldı. Atletico Madrid. Buradan döneceğiz lige, sonrasında kupa var. E, inşallah kafamızı kaldırıp galibiyetlere devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.